Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte PowerPoint üslü sayı yazma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Hemen video içeriğimize de başlayalım. C T R L artı bir tuşuna basıyorsunuz. Efektlerin altına üst simge ve alt simge kutusunu işaretleyin ve tamamı tıklayın. Aslında burada yazı yazmadan önce üst simgeyi aktif etmeniz gerekiyor. Yani üslü sayı yazacaksınız. E, yazdığınız sayının üstünü de ekleyebiliyor olmanız gerekiyor. Bunun için ise dediğimiz gibi ekrandaki adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Bu adımı takip ettiğinizde üslü sayı PowerPoint'te yazabilirsiniz. Üslü sayı yazdığınızda e, bu üslü sayılar aslında PowerPoint'teki matematik dersi için özellikle veya sayısal istatistik vermek istiyorsanız e, daha anlamlı, daha etkili hale getirebileceksiniz. Bunun için ise ekrandaki adımları takip etmeniz yeterli olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.